Hoş geldiniz. Bu videoda VIVO V60 Lite cihazınızda parmak izi sensörü parmak izinizi düzgün şekilde tanımıyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Böyle bir durumda bu cihazda yeni bir parmak izi modeli oluşturalım. Bunu yapmak için ayarlara gidin, ardından aşağı kaydırarak güvenlik ve gizlilik bölümüne gelin. Sonra cihaz kilidini açma bölümüne gidelim. Parmak izini seçin. Ardından kilit ekranı deseninizle onaylayın. Ve şimdi bu cihazda daha önce ayarlanmış herhangi bir parmak izi varsa onları bu şekilde kaldırın. Ve ardından yeni bir parmak izi eklemeden önce tüm aksesuarları, örneğin akıllı telefonunuzdaki koruyucu kılıfı çıkaralım ki işlem sırasında engel olmasınlar. Ayrıca cihazınızın parlak ekranını silin. Böylece her zaman temiz ve net olsun. Ve özellikle de parmak izi okuyucusunun bulunduğu yeri. Bunun için mikrofiber bir bez kullanmanızı tavsiye ederim. Ayrıca bu sefer başarılı olamazsanız ekran koruyucunuzu çıkarmayı deneyin. Çünkü bazen parmak izi sensörlerinde sorunlara neden olabiliyorlar ve bazı ekran koruyucular parmak izi sensörleriyle tamamen uyumsuz olabiliyor. Bu yüzden böyle bir durumda orijinal bir ekran koruyucu edinmelisiniz. Tamam, şimdi işimiz bittiğinde tekrar parmak izi seçeneğini seçelim ve şimdi durup parmağımızı basmaya başlayalım. Parmak izini sensörüne parmağımızın farklı bölgelerini kullanarak sıkıca basalım. En iyi deneyimi sağlamak için. Tamam, parmak izi eklendikten sonra bittiye dokunun. Devam etmeden önce ayarlara geri dönelim ve telefonda mevcut olan güncellemeleri kontrol edelim. Bunu yapmak için sistem güncellemesine gidin. Benim gibi bir internet bağlantınız olduğundan emin olun. Daha sonra telefonunuzda internet bağlantısı olduğunda cihazınızda en son sistem sürümünün yüklü olup olmadığını kontrol edin. Ve şimdi eğer sahip değilseniz tabii ki o zaman telefonunuzu en son yazılım sürümüne güncelleyin. Ardından güç düğmesine ve ses açma tuşuna aynı anda basarak telefonu yeniden başlatalım. Yeniden başlatı seçin ve cihazınızın yeniden başlatılmasına izin verin.
Cihaz yeniden başlatıldıktan sonra ilk olarak güvenlik önlemi olarak her zamanki ekran kilidinizi kullanarak kilidini açmanız gerekecek. Sonra tekrar kilitleyelim. Ardından kilidini açalım ve parmak iziyle telefonu açmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi bende ilk seferde sorunsuz çalıştı. Hadi deneyelim. Birkaç kez daha deneyelim. Ve gördüğünüz gibi her şey çok sorunsuz çalışıyor. Umarım sizde de öyle olur. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı ve aşağıya yorum yazmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.